Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Burada kısım kilitli diyor. Yani yan tutmam gerekiyor. Dik tutmam gerekiyor demek. İyi akşamlar arkadaşlar. Sonunda sizleri görebiliyorum. Harikasınız. Yüzde geldik sayılır ama ben videoyu yan tutamıyormuşum. Bu yüzden yatay tutmam gerekiyor. Dik tutmam gerekiyor. Bunu da bir zemin hazırlamak istiyorum buna. Evet. Şöyle koysam olur mu diyeceğim. Biraz daha yükselteyim. Evet. Sanırım oldu. Arkadaşlar. Öncelikle tanıştığımıza memnun oldum. Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Katılım çoğalıyor. Ben birazcık bekleyeceğim. Bu arada kahvemden yudumlamak istiyorum. Kendime ilk defa kahve yaptım ve gerçekten çok güzel kahve yapmışım kendime. Hiç bu kadar güzelini yapmamıştım şimdiye kadar. Demek ki enerjimiz güzel. <clears throat> Beni şu ana kadar görmeyenler var ama tabii ki görenler de birçok danışanım var. Bu noktada hepinizle tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi benim okumam için biraz bu konuda Derya Hanım, evet, Ayşe Hanım, Beyaz Hanım, yani gerçi bunlar birçok kişi nick ama bilmiyorum tabii ki isimlerinizi. Ben burada sadece gördüklerimi söylüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İlk defa canlı yayınımızı başlattık. Ben Adanalıyım fakat İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. Uzun süredir buralardayım. <clears throat> Hepimize kolaylık versin diyorum. İlk defa görenler muhakkak belki farklı algılamışlardır ama sizden biriyim. Evet. Azeri olan arkadaşlarımız katılmışlar. Gördüğüm kadarıyla bol bol yazıyorsunuz. Çok sevindim. Bugün birazcık bekleyip sonra önce tanışma faslı ve daha sonra da sizlere kolektifle ilgili biraz pardon, aklımızdaki kişilerle ilgili biraz bir bilgi verelim tabii ki bu anlamda. Okumaya çalışıyorum. Enerjiniz çok iyi diyor. Hepinizin enerjisinden kaynaklı arkadaşlar. Emin olun. Sizlerin enerjisi de yüksek. Tamam, tamam benim enerjim yüksek ama sizlerin de enerjisi yüksek görünüyor. Şu anda ekran keşke daha büyük olsa da bu şekilde biraz daha rahat sizlerle temas kurabilsek. Hatta canlı canlı karşımda durabilseydiniz de harika olurdu. Evet, bunları da ayda bir ya da iki haftaya bir yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ayşe Hanım, ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de tanıma sevindim. Derya Deniz. Evet. Şu anda kaç kişi var onu görebiliyor muyum bilmiyorum. Şu an göremedim ama bunları canlı yayın olarak kaydedeceğiz tabii ki. İnşallah beceririm. Beceremesem de bir dahaki sefere <laughs> öğrenip de öyle gelirim. Evet arkadaşlar. Muhakkak merak ediyorsunuz. Ben bugün hani bir saat sizinle şöyle vakit geçirmek istedim. Hem benimle tanışmanızı hem de aklımızdaki kişilerin şöyle güncel enerjilerle, duygular, düşüncelerle ilgili bilgi alışverişinde bulunalım dedim. Birçok kişi bu konuda emin olun ki işaretler alıyor. Yani danışanlarında bana dönüşler çok fazla var. O yüzden bu dönüşler doğrultusunda da zaten enerjiyi de okuyunca orada da anlıyoruz. Biraz daha size yönelmiş enerjileri var aklımızdaki kişilerin. Bu enerjileri şu son bir hafta içerisinde daha fazla hissetmeye başladık. Ya kendileri görünüyorlar ya bir yerlerden işaret alıyorlar ya da bizim mesela erkek arkadaşlarımız varsa burada o erkek arkadaşlar da bazıları belki iletişime geçmeye çalışmış olabilirler. Hani eril enerjinin verdiği etkiyle. Şimdi kolektifimi 1,5-2 yıl arası bir zamanda kurdum YouTube kanalını. Ben bunu uzun 3 yıldır yapıyorum ama YouTube'a 1,5 yıldır falan oldu gireli. Ama çabuk büyüdük şükür ve kolektifimiz özel. Ruh bağları içerdiği için özel bana göre. Sizlerle burada kendi yayınımla tanışmak gerçekten gurur verici.
Elimden geldiğince pozitif tutmaya çalıştığım bir süreç. Çünkü hepimizin ihtiyacı olan bu. Sizler negatif dolusunuz. Zaten gelenler bu şekilde geliyor. Bir de ben sizi negatif de bir sürece sürüklersem bu benim verdiğim rehberlik noktasında hiç iyi olmaz. Mahkemelik süreçleri olanlarla ilgili de burada konuşacağız tabii ki. Muhakkak bazıları kesinlikle süreçlerinde kararsızlık yaşadılar. Evet, hala da kararsızlık yaşayanlar var. Ama mahkemelik süreci olanlar da var. Onu da söylemek istiyorum. Ben 2 dakika sonra şöyle bir aklımızdaki kişinin enerjisini okumak istiyorum. Ama gerçekten bugün kahveyi ilk defa kendime güzel yapmışım. Hiç böyle bir kahve yaptığımı hatırlamıyorum. Evet, hepinizin niyeti vardır muhakkak. Bu aldığınız niyetlere, niyetlerimizi hep olumlu, pozitif bir noktadan alalım. İyi dileklerinize ben de iyi dileklerle karşılık veriyorum arkadaşlar. Aramızdaki dengeyi sağlayabilen arkadaşlarımız burada. Bunu biliyorum. Umarım ki bunu öğrenme süreciniz belli bir dönem oldu. Şimdi bunu biliyorsunuz ama yeni gelen oluyor. İşte bunu öğrenememiş olanlar var. Hala o denge aşamasına gelememiş olanlar var. Özellikle bizim bu verdiğimiz rehberliği sanki mecburi vermemiz gerektiği gibi düşünen arkadaşlar olun ve burada bir şekilde negatif bir süreçte gelip buradan gidenler de oluyor. Herkes de olduğu gibi ama biz yolumuza ne yapıyoruz? Devam ediyoruz bu noktada. Kimseye aldırmadan. Çünkü burası bizim kendimizi geliştireceğimiz yer. Aslında karşımızdaki kişilerle ilgili değil. Aldığımız rehberlik. Her zaman için kendimizi bir adım öne atabilmek, bir adım kendimizi geçebilmek için burası. Ve bunu tecrübe edenler de şükür ki bunun farkına vardılar artık. Evet, şimdi arkadaşlar merak ediyor. O zaman ben kolektife şöyle bir sorayım. Bakalım aklımızdaki kişi. Bu şöyle yapalım. Önce bekarlar için bir aklımdaki kişi yapayım. Sonra evliler için, karşı taraf evliyse, bir de kendileri evli olanlar için. Bakayım enerjisi nasılmış. Böylece ayrı ayrı bakmış oluruz. Olur mu? <clears throat> Şimdi Bekar olanlar, hiçbir takıntısı olmayanlar var mesela. Ama bunların kendi kafasındaki travmalar var. O da var. Yaşadığı kayıplar var. Bundan dolayı bir süreç durmuş, durgunluk içerisinde askıya alınmış bir dönem. Bakalım önce onlara niyet edelim. Onların enerjisini şöyle kısaca anlatayım vereyim. Evet, kolektifin aklındaki kişi şu anda bekar olanlar için hangi enerjidelermiş görelim bir. Arkadaşlar önce hiçbir pürüzü olmayanlar, üçlü ilişki içinde olmayanlar, kendi başına olanlar biraz kaygılı enerjilerde. Kaygıları kendi zaten süreçlerinde bir korku varmış. Sizden ayrı kalmak, sizin sevginizi, şefkatinize ihtiyaçları olduğu halde dengede olamadığı için bu arkadaş orada olduğu yerde duruyor ve kaygılı bir enerjiye geçmiş. Bu kadar sevgi ve şefkat arayan birisi herhalde ki kendini dengeye getirmek için de mücadele ediyordur. Bir adım atılmış sanki bazılarında burada, onu da söyleyeyim. Kendi tutkusal bir adım atmış burası ama yeterli olmamış. Çünkü tutkusal bir adım, küçük bir adım çok fazla ileriye götürmez. Dengesizlik yaratır. Ve bu arkadaş askıya alınan bir sürece geçmiş. Neden? Kaygısı ve korkusu olduğu için. Bu korku sizin aramızdaki bazı kişiler bundan arkasını dönüp gitmiş. Artık çok fazla dengesiz gelince demek ki süreci baltalamış. Sizi öyle bir savaş haline sokmuş ki git geldi git geldi bir savaş haline sokmuş. Ve bu yüzden de diyor ki burası arkamı döndüm gittim. Ha, işte sizin arkanızı dönüp gitmeniz onda bir kaygı enerjisi oluşturmuş. Ama çok fazla yara almışsınız arkadaşlar gerçekten. Bu yaraların iyileşmesi de öyle hemen geldiklerinde ufacık bir şey yaptıklarında geçmez. Yani biraz emek harcamaları gerekiyor, öyle değil mi? Şimdi bu kişilerde askıya alınan bir süreç var. Kendi kaygılarından kaynaklı. Bu enerji zaten küçük adımlar geldiyse, gelmediyse de gelecektir küçük küçük adımlar. Ama dedim ya, ilk gelen adımlarla bir noktaya varamazlar. Bu birbirinden bağımsız olan iki bekar kişi. Hayatında kimse olmayan o kişiler. Bu adımı eğer erkek arkadaşlar attıysa buradaki arkadaşlar da karşı tarafta bir tıkanıklık var. Bir kaygı korkuya kapılmıştır da o korkuyla kaygıyla ne yapacağını şaşırmış olabilir. O yüzden size tepki verememiş gibi davranıyor olabilir. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Buradaki süreçte o. Peki karşı taraf evli olanlar, üçlü ilişki içerisinde olanlar var burada. Bir de onların enerjisini görelim şurada.
Evet, aklınızdaki kişi şu an hangi enerjideymiş görelim. Tabii bunlar niyetim evli olanlara. Kendi ışığını parlatmaya çalışan, bolluğa geçmeye çalışan bir arkadaş var. Strateji yapıyor burası. Kendince kıskançlık enerjileri aktif bu arkadaşlarda, onu söyleyeyim. Aslında bu kıskançlık kime ait onu da bakalım da. Evet, evliler çıktı zaten. Buradaki etki çok yoğun bir hayatındaki insan noktasında değil, kendi kıskançlığı, size olan kıskançlığı çok fazla. Ama kendini de çok özel hissediyor. Böyle nasıl diyeyim, dengeyi şaşırmış, size bakıyor, sizi kıskanıyor, sizin duruşunuza böyle hayran hayran bir geri geri bakış var. Ama neden strateji yapıyorsun değil mi? Evliyim diye. İşte bakın evli. Evli olunca her şey bolluk enerjisine geçmek istese de geçemiyor. Olmuyor yani. Ve diyor ki siz ondan daha parlaksınız. Siz ondan daha güçlüsünüz. Daha dengelisiniz. Aynı zamanda kendi gücünüzü koruduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Bunun da farkındalar mı? Farkındalar. Toksik ilişkiler noktasında da bakacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Tabii ki boşanmış olanlar da var. Onlara da şimdi biraz sonra bakacağız. Mahkeme süreçleri içerisinde olanlar da var. Buraya canlı yayın yaptıysak bir saatimizi sizler de bu şekilde özel bir şekilde geçirmek istiyorum ben de. Şimdi iki kadın var. Bir kadın onun eşi, evet. Mutlu bir aile tablosu gibi gösterse de oradaki süreçte aslında çok mutlu olmadığını bize söylüyor. Stratejisi sinirli, öfkeli, böyle fevri bir kişiden bahsediyorum. Strateji bu yüzden yapıyor. Aslında bir anda hareket etmek istiyor bu evli olan kişi size doğru ama beni tutan bir şey var diyor ve o tutan şey de zaten eşi. Ve bu yüzden de kıskansa dahi, size doğru aksa, sizin yanınızda olma isteği olsa dahi bu noktaya bir türlü gelemiyor ne yazık ki. Arkadaş denge sağlaması adına önce bir yeri bitirmesi gerekiyormuş. Bir ölüm. Aranızda eğer ki gerçekten sessizlik, ölüm sessizliği varsa burada, bu ölüm sessizliği içerisinde bakın yıkımı görüyorsunuz. Aranızdaki yıkımı. Bu ölüm sessizliği bu dengeyi size sağlayamadığı için. Yani hem eşim hem siz olayını bir türlü bitirememiş. Ya sizi bitirememiş ya eşini bitirememiş. Zaten biz sizle ilgili açtığımız için burası tutkularıyla hareket eden fakat hala gücünü bir türlü size doğru nasıl diyeyim, kullanamayan, zayıf, toy bir enerji var. Ha, bu enerjiden çıkması gerekiyor mu? Tabii çıkıyor şu anda. Bakın bolluk enerjisine geçmiş. Aslında kendini motive ediyor şu anda. Ben diyor ki senden yana her türlü akıyorum ama eylemsel olarak değil. Kalbi sizde. Onu söylüyor. Sizinle tanınmak istediği bir sürece geçmek istiyor. Artık toplum tarafından tanınmak istiyormuş arkadaş. O yüzden size ihtiyacı var. Bu ihtiyacı nasıl gidereceğini bilmiyor. Bilmediği için hata yapıyor. Hata yapınca pişman oluyor. Bakın. Pişmanlık, bir negatif süreç. Çok seviyorum. Yok. Çok seviyorum. Adım atamıyorum. Attığım adım tutkusal oluyor. Tutkuyla adım atıyorlar işte bu sefer. Hani bir taraftan çıkamadıkları için. Ama diyor ki yedili bir zamanda bu enerjiyi kullanacağım. Yani artık bir yol ayrımı diyor. Bu yol ayrımı sanırım ki size doğru geliyor. Görünürde. Elinin kolunun bağından yol ayrımı. Yani onun bağlayan ne? Üçlü ilişkide olduğunuz kişiler. Yani nikahı, eşi ya da bu noktada onu bağlayan üçüncü kişi kimse. Ama biz burada zaten evliler için açtığımızdan dolayı o evlilere bakıyorum. Kıskançlık enerjisi size doğru hala yoğun bir şekilde görünüyor. Evet, şimdi hemen bu boşanma aşamasında olan ya da boşanmış olanlara enerjisini görelim. <clears throat> Evet, aklımızdaki kişi nasılsın? Boşanma aşamasından boşanmış olan kişiler. Uzaklaştım diyor. Bakın hemen enerji de kendini o kadar güzel veriyor ki arkadaşlar bakın. Ben kimi soruyorsam onunla ilgili enerji açılıyor. Burada uzaklaşan, yani mahkeme süreci olan ya da gerçekten ayrılmış olan kişilerin enerjisi hemen kendini gösterdi. Şimdi bunlar da bir kapı aralamaya çalışıyor. Şimdi bu kapıyı nereye doğru aralamaya çalışıyor bilmiyoruz. Yani bir, ha yok, burada bir bağlılık enerjisi var. Şimdi bu arkadaş sanırım ki hala bir bağlılık çalıştırıyor size karşı. Boşanma aşamasında olmuş olanlar ya da boşananlar. Bu noktada olanlar. Bakalım tutkusuyla hareket etmiş bu da. Bu da bir hışımla, fevri bir tavırla bir anda uzaklaşmış gitmiş. Ama diyor ki ben aslında onunla ilgili sevgim, özlemim, hasretim var. Onunla ilgili bir kapıyı tekrar zorluyorum. Çünkü ben ona bağlıyım. Evet, size bağlı olduğunu hissediyor burada. Yaptığı aniden o tavır neyse, ya kendini özgürleştirmeye bir karar vermeye çalışmış, olmamış, becerememiş. Aniden bir kavga, başkalarının etkisi ya da üçüncü kişi etkileriyle ayrılmış olabilirsiniz.
Burada ama kadersel bir döngüde olduğunu, sizin hala onun kaderinizdeki bir ruh eşi ya da ruh bağlantısı işte hangisi ise orada olduğunuzu söylüyor burası. Hayallerinde siz varsınız. Sizi hayal kırıklığına uğrattığını da biliyor burada bu arkadaş. Takip ediyor hala sizi. Bir yerlerden görmeye çalışıyor. Eğer ki aynı evin içinde olanlar da var burada anladığım kadarıyla. Ya da dedim ya mahkemelik süreç pek atmadı ama mahkemelik süreçte olanlar da vardır burada. Arkadaşlar bunun niyeti aslında sizi seviyorum ama ben bir şeylik yaptım. Onun siz adını <laughs> biliyorsunuz. Kendimce bir karar verdim, çektim, gittim. Arkayı dönüp uzaklarda olanlar da var. Yani ayrılıp başka şehirlere göçen de var burada. Gidememiş olanlar aynı evin içinde de uzaklaşma yaşıyorsun. Hani dedim ya evlisinizdir de ayrılma noktasındasınızdır işte. Ama yok, burası bir sürecin, negatif bir sürecin başkalarının etkisinde de kalmış. Ve sizi hayatınızda birileri var mı yok mu diye de bir ikilemi de var. Onu da söyleyeyim kafasının içinde. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kafası biraz karışıkmış ama artık bu karışıklığın sebebi çözüm bulamaması. Yani bir yol bulamaması daha doğrusu. Bu yolu bulursa eğer bu arkadaş size doğru akar. Atar yani. Çünkü bağlı bir enerjisi var bu arkadaşın. Gitmesi öyle kolay kolay değil. Ruhsal bir bağlılık var burada. O ev şu anda burada beni izleyen ve boşanmış ya da boşanma aşamasında olan kişilerde gerçekten bir bağlılık enerjisi var burada. O yüzden de bir kopan bir ilişki ayrılsanız daha yok görünüyor. Şöyle bir okuyayım bakalım ne yazıyorsunuz arkadaşlar sizlere. Şimdi burada şu anda hepiniz biliyorum ki kendi sürecinizle ilgili her şeyi merak ediyorsunuz. Burada kişi adları verip de hani bana sor diyorsunuz ama şu an için önce genel olarak hepsini bir haline bir bakalım. Ondan sonra zaten sürecimiz biraz daha var. Bir 45 dakika daha durmayı düşünüyorum. İlk yayını yaptığım için tecrübesizim bu konuda. Bakacağız, bunu kaydedebiliyorsam bundan sonraki süreçlerde bir 15 güne bir canlı yayın yapmayı düşünürüm. Arkadaşlar bizim ruh bağları gerçekten çok özel. Onu söyleyeyim. İkiz ruh, ikiz alev bağımız var. Ve bu bağ muhakkak Çok özel ama çok da zor. Kendinizle savaştığınız gibi düşünün. Kendinizin diğer yarısı ve gölge yanınız. Yani sizde olmayan yanınız. Onunla savaştığınızı düşünün. O yüzden insan kendisiyle savaşı biraz zordur. Yani yolumuz hep kendimizle alakalı bu yüzden. Çok az bir karmik eş var aramızda. Bir de ruh eşi var. Bunların da ayrıdır zaten süreçleri. Evet arkadaşlar, bunlar da şöyle bir bakalım. Bazılarında nasıl diyeyim, negatif süreçler var. Bunlar neyden kaynaklanmış bir görelim, olur mu? Sevda Hanım yazmış bana ama şu anda oraya dönemeyeceğim. Şimdi soracağımız soru da şu olsun. Genel olarak bir engel var ama bu engel nedir? Bir görelim. Herkes kendi aklına şöyle bir düşünsün, kendi aklındaki kişiyi. Bu engeller nedir? Önümüzdeki engeller. Engel dedik. Bunun aslında kendi zihninde birçok engel. Bakın, o kadar zihnini kapatmış, gözlerini kapatmış, hiçbir yere bakmamaya çalışan bir kişi var. Engel aslında en büyük engel kendisi. Ve burada bu da aslında yine ilahi adalet. Demek ki onun zorluk yaşaması gerekiyor burada arkadaşlar. Bu engeller de sistem önüne koyuyor. Yani kendi başına bunları düşünse dahi sistem önüne koyuyor. Şimdi engel dediğimiz şey, birincisi bu adam ya da bu kadın, neyse aklımızdaki kişiler farklı kişiler, evli. Evet, öncelikle bu. Bunu söyledi burası. İkincisi, buradaki kişi evli olmasa dahi bekar olanlarda da ruhsal olarak biraz çocuksu, toy, hala ruhu gelişmemiş, büyümemiş, olgunlaşmamış birinden bahsediyorum. Üçüncüsü de adalette, yani yargıda şu andaki süreç. O yüzden eli kolu bağlı. Mahkemelik olanlardan bahsediyor. Engeller şu an burada. Evli ise mahkemeye vermiş, onlar şu anda engel. Diğer engel ilahi adalet size çok haksızlık yapmış. Bu haksızlık noktasında bir türlü olgunlaşamadığı için bu engel şu anda ona. Üçüncüsü de hala bu noktada evli olarak görünüyor. Korkuları var. Büyük korkular. Nedir? Korkuları aile olmakla ilgili korkusu var. Ya da bir ailenin gerçekten sorumluluğu taşımakla ilgili korkusu var. Arkadaşlar bu diyor ki burası, gerçekten ben yanılmışım aslında bu korkularımı taşıdığım için. Birçok bunun farkına varmıştır diye görüyorum ama evet varmış. Çünkü diyor ki o kadar çok darbe aldım ki bu konuyla ilgili artık yanıldığımı anladım. Kendi şansımı kendim kaybediyormuşum. Darbeyi de annesinden almış olanlar var. Annesiyle şu anda bir süreç yaşayanlar var. Belki ya da bu eşidir ya da büyük kız kardeşi gibi bir durum olabilir. Büyük çocuk değil burası, çocuk değil. Böyle bir süreç var. Onun sırtından bıçaklayanlar var. Ama bu kendisi izin verdiği için aslında. Bu şansını değerlendiremediği için ya olmuş bunlar. Şu okuyalım biraz. Şu ana kadar baktıklarımız evli diyor ama evlilere değil. Hepsine birden baktım. Bekarlara da baktım ya <laughs> ilk. Ben sadece evlilerle ilgili konuşmuyorum aslında. Aslında bunu fark ediyorsanız ben bütün olasılıklarla ilgili konuşuyorum. Çünkü burada tek tip bir ilişkiden bahsetmiyor hiçbir zaman. Zaten kolektifimde de bu tek tip ilişki yok. Onu biliyorum. Burada engel, bir yıkım yaşayanlar var. Birini kaybetmiş olanlar var. Bakın aranızda. Ya da onlardan. Ve bu kayıp belki bir hayvanını kaybetti. Belki bir yakınını, sevdiğini kaybetti. Ya da işte bu kayıplar onda bir yorgunluk, bir pes etme duygusuyla hareket etmesi gerekirken halbuki ayağa kaldırmış. Evet, normalde hani kayıplar bizi böyle üzer, derine batırır ya, hayır. Burada onu ayağa kaldırmış kayıplar. Zaten karmadır kayıplar ve bu karmalar noktasında bu adam ya da bu kadın ayağa kalkıp yaralı yaralı biraz hareket etmek, mücadele etmek noktasına gelmiş. Diyor ki bana mecburen ilerlemeliyim. Evet, şimdi bu adam bekar da olsa, bu kadın ya da adam kadın demeyeyim, bu eril bekar da olsa fark etmiyor arkadaşlar. Burada kim ne yazmış buraya? Atifet Hanım yazmış. Evet, kendini hatırlatıyor dediğiniz gibi.
Şu an bu ayın sonuna kadar bu süreçler devam eder. Hani Atifet Hanım. Çünkü gerçekten zorlu enerjilerden geçiyorlar arkadaşlar. Sizler de bu noktada artık sürecinizin farkındasınız aslında hepiniz. Yine de acele ediyoruz, yine de sabırsızız biliyorum. Ama kopamadığınız bir enerjinin olduğunu da farkındasınız, değil mi? Bu yüzden sabredin biraz daha. Ama bu sabır demek hani oturup olduğunuz yerde beklemek değil. Bunu her zaman söylüyorum. Yapmayın bunu. Oturup olduğunuz yerde beklemeyin. Bakın bu yıkım enerjisinde ayağa kalkanlar var dedim ve mecburen ilerlemesi gereken bir süreç. Hani bazılarını durdurmuş gibi görsek de durmayacaklar.